Ömer Seyfettin Diyet. Seslendiren Recep Karabük. beşinci Bölüm. dört. Kesik bıyık. Neyi görsek hemen taklit ediyoruz. Oturmayı, kalkmayı, içmeyi, yürümeyi, durmayı, hasılı her şeyi. Ne kadar adamlar vardır ki hiç ihtiyarları yokken monokol dediğimiz tek gözlükleri takarlar. Çünkü terzide seyrettikleri moda albümlerindeki resimler tek gözlüklüdür. Neyse, lafı uzatmayalım. Ben de taklitçinin birisiydim. Her modayı yapardım. Altı yedi sene evvel gördüm ki herkes bıyıklarını Amerikanvari kesiyor. Benim de hemen kestirdiğimi tahmin edersiniz. Ah evet, ben de kestirdim. Ben de pala bıyıklarımı sırf taklitçilik gayretiyle kestirdim. Hakikaten maymuna benzedim. Fakat ilk zamanlar o kadar utandım ki size tarif edemem. Hele ilk gün bir arkadaşa rast gelmeyeyim diye arka sokaklardan eve geldim. Kapıyı açan evlatlık beni bu halde görünce dehşetli bir nara attı. Kurt görmüş bir kısrak heyecanıyla haykıra haykıra kaçtı. Ben kapıyı iterek yukarı çıktım. Hınzır kız kim bilir anneme neler söylemiş. Odama annem geldi. Ben dişlerim ağrıyormuş gibi ağzımı tutuyor, bıyıklarımı göstermiyordum. Ah hain alçak, artık benim evladım değilsin dedi. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Zavallı kansız elleri titriyor. Yüreğinin şiddetle çarpmasından derin derin geğirmeler göğsünü başını sarsıyordu. Niçin anneciğim dedim. Niçin mi diye inledi, hani bıyıkların? Bıyıklarımı kesmekle niçin alçak, niçin hain olayım? Annem daha beter ağlamaya, daha beter geğirmeye başladı. Beni anlamaz mı sanıyorsun dedi. Bıyıklarını farmasonlar keserlermiş. Demek sen de farmasonmuşsun. Verdiğim süt sana haram olsun. Ah, demek sen de farmasonmuşsun da bizim haberimiz yokmuş. Ben her ne kadar bu rezaleti sırf taklitçilik yüzünden hem adeta haberim olmadan yaptığımı anlatmaya kalktımsa da hiç para etmedi. Annem daha beter ağladı. Laflarıma inanmıyordu. Dizlerini döverek seni doğuracağıma keşke cehennem taşları doğursaydım diye çırpınıyordu.
Tam bu esnada babam da gelmez mi? Evlatlık kız bıyıklarımın halini ona da yetiştirmiş. Aralık kalan kapıdan onu kalın bastonuyla beraber yukarı çıkmış görünce titredim. Korkmadım desem yalan söylemiş olurum. Mahvolduğumu anladım. Babam hızla içeri girdi. Ben hala ellerimle bıyıklarımı tutuyordum. Bastonunu havaya savurarak "Aç bakayım ellerini" diye haykırdı. Artık iş çatallaşmıştı. Hemen bir yalan uydurdum. Babacığım, bugün sigaramı yakarken kazara bıyığımın bir tarafını tutuşturdum. Onun için kestirdim. Sen bana dolma yutturamazsın. Demek ki sokakları dolduran züppelerin hepsinin bıyıkları kibritle mi yandı? Sustum, cevap veremedim. Babam açtı ağzını, yumdu gözünü. Öyle şeyler söyledi ki ben burada mümkün değil tekrarlayamam. Fesinin püskülünü önüne getirmek, bıyıklarını kesmek hep bir şeye dalalet edermiş. Öyle pis bir şeye ki babamın hiddeti karşısında ne yapacağımı şaşırıyor, şaşırıyor. Bıyıklarımı keseceğime keşke kafamı kesseydim diye içimi çekiyordum. Babam son sözünü söyledi. Beni reddetti, evden kovdu. Hemen çık dedi. Bir daha sakın buraya geleyim deme. Çünkü artık bıyıkların çıksa bile namusun yerine gelmez. Ne yapayım? Çaresiz çıktım. Gidecek yerim yoktu. Aklıma Topkapı'da bir arkadaşım geldi. Bari gidip ona misafir olayım dedim. Tramvay yoluna doğru yürüdüm. Köşe başında bizim sporcu arkadaşları gördüm. Bana gözleri ilişince "Bonjour, bonjour" diye haykırıştılar. İşte şimdi adama benzedin. Neydi o pala bıyıklar? Mezardan kalkmış bir yeniçeri ağası gibi. Ne cevap ne selam verdim. Yürüdüm. Annemin babamın ayrı ayrı manalar verdiği felaketimi bu beyler çok muvafık, çok hoş buluyorlardı. Topkapı tramvayına bindim. İçerisi tenha idi. Kabahatli gibi bir tarafa iliştim. Geldi yanıma abani sarıklı, kır sakallı bir hoca efendi oturdu. Ara sıra dışarı bakıyordum. Gözüm hoca efendiye kaçtı. Dikkat ettim. Dik dik bana bakıyor. Yüreğim hop etti. Sanki bu da bıyıklarım için küfrüme hükmetmesin diyordum. Gittikçe yüreğimin çarpması ziyadeleşti. Kalkmak, dışarı kaçmak istedim. Hızlanıyor, kımıldanıyordum. Hoca efendi gülümsedi. Eksik olmayınız oğlum, var olunuz dedi. Heyecanıma şimdi hayrette karışmıştı. Niçin efendim diye sordum. Sizin gibi şık gençleri sünnetli görmek bizim için en büyük bir iftihardır dedi. Anladım.
Hassaten bir yere bakmak istemiyormuşum gibi yavaşça gözlerimi önüme indirdim. Hayır, evet, hayır. Fakat sünnetli olduğumu nereden anladınız efendim? Hoca güldü. İşte bıyıklarınızı kestirmişsiniz ya oğlum dedi. Bu sünnet-i şerif değil midir? beş. Lokanta esrarı. Sevgili Server, dün akşam mektubunu aldım. Bir sene içinde o ne dehşetli daüssıla diyorsun ki, bekarlık alemleri gözümde tutuyor. Hele Abeille d'Or'un yemekleri. Acaba o vakit iştahımız mı çok açıktı? Şimdi artık evde hiç nefis yemeklerin tadını bulamıyorum. En tatlı kompostolar bile bana saman gibi geliyor. Sonra beni yine eski lokantamızda bir yemeğe davet ediyorsun. Heyhat, Serverciğim, bu davetine icabet edemeyeceğim. Sen evlenip Beyoğlu'ndan pansiyon hayatından çekildikten sonra ben de oralarda yaşayamadım. Vakıa beni ailemin köşkünde uzak tutan Abeille d'Or'un nefis yemekleriydi. Çünkü bilirsin müthiş bir oburum. Evet, müthiş bir obur. Bu kusurumu bir felsefeye de istinad ettirmiştim. İsmini hatırlayamadığım büyük bir adam demiş ki, insanın hayvaniyeti yemekle, insaniyeti okumakla kaimdir. Pek yanlış bir söz. Adeta bir binanın esası temelde değil çatıdadır gibi bir şey. İnsaniyet hayvaniyetimizin derisidir. Vücut olmayınca deri nasıl yaşar canım? Belki hatırlarsın, daima itiraf ederdim ki ben yaşamak için yemiyorum, yemek için yaşıyorum. Kullarından pek çok fazla hakim olan Allah, bütün mideli mahlukatını zevklerine lezzetli gelen şeyleri yesinler, içsinler, hazmetsinler diye yaratmıştır. Kainatın yaratılışın bu basit, bu muazzam manasını sevmeyen budala filozoflar, mahut meslekleri uydurarak hakikatten ne kadar uzaklaşmışlardır. Neyse, pek derinlere dalmayalım. Sözün kısası ben artık Abeille d'Or lokantasının kapısından içeri giremem. Senin özlediğin o nefis yemekleri hatırladıkça şimdi gönlüm bulanıyor. Hani o masaldaki kör ihtiyar gibiyim. Dur evvela masal anlatayım. Vaktiyle kör bir şair varmış. yetmiş seksen yaşına gelinceye kadar tabiatın o görme, göremeyip hayal ettiği güzelliklerine neşideler düzmüş. Bir gün bulunduğu şehirden bir hekim geçiyormuş. Onun gözünü açmış. İhtiyar şair zihninde o kadar yaldızlayıp da terennüm ettiği güzelliklerin hakikatini görünce bir feryat koparmış.
Ah benim hayalimdeki şiirler bunlar mıydı demiş. Tıpkı ben de öyle. Zevkten, hazdan, homurdanarak yediğim yemeklerin hakikatini gördükten sonra sanki birdenbire hayatın lezzetini kaybettim. Evet, evin yemekleri katiyen lokantanınkine benzemez, adeta saman. Artık yemek için yaşamıyorum, yaşamak için yiyorum. Ölmeyecek, verem olmayacak kadar. Abeille Dor'daki nefis yemeklerin hakikatini nasıl gördüm bak. Sen evlenip çekildikten sonra ben pansiyonda öksüz kaldım. Ah bir sevgili arkadaşın evlen evlenmesi bu adeta yarım ölüm demektir. Aradan sanki soğuk rüzgarlar savuran bir kara kedi geçti. Beyoğlu'nda kafa dengi bir arkadaştan mahrum yaşamayı başlayınca kendimi bütün bütün midemin faaliyetine hasrettim. Sabah akşam köşedeki masamda ihtiyar garson Mihail'le şakalaşarak tabakları karnıma indiriyordum. Yegane sevgim bu idi. Fakat yavaş yavaş fiyatlar o kadar yükseldi ki perhiz eder gibi hesapla yediğim halde yine her yemek bir buçuk lirayı geçmeye başladı. Halbuki varidatım nihayet yüz liraydı. Kendi kendime bu olacak şey değil, ne yapmalı diyordum. Tabakları eksiltmek, hayır, hayır bu olamazdı. Bir gece rüyamda kendimi Abaille'in mutfağında gördüm. Yine kızarmış rostaları gördüm. Yine kızarmış rostaları kesiyor. Uçlarından kavruk parçalar kopararak ağzıma atıyordum. Uyandığım zaman hala damağımda kalan bir tat duydum. Niçin bir aşçı yamağı olmayayım dedim. Madem ki yemek için yaşıyorum, fazla muhakeme etmedim. Çünkü en son bir muhakeme en sağlam kararı gevş- gevşetir. Fakat nasıl nefis yemekli lokantaların birine aşçı yamağı gibi girmeli? Bu bir meseleydi. Abeille Dor'un garsonları beni tanırlardı. Sonra serde Türklük var. Beyoğlu lokantalarının aşçıları Türk yamak kullanmazlardı. O sabah dünya cennetine, yani mutfağa nasıl gireceğimi düşüne düşüne lokantaya girdim. Mihail'le selamlaştık. Günün iyi yemeklerini haber verdi. Sonra dedi ki, Kozmos'tan bir aşçı çırağı kaçırdık. Şimdi bize geldi. Atinalı. Kokoreç yapmasını biliyormuş. Yarın yaptıracağız. Kokoreç ne diye sordum. Ah bilmezsin. Kuzu bağırsağı. Kız saçı gibi. Ah beyimu bak ne kadar güzel. Göreceksin, göreceksin.
Görürüz dedim ama aklım Kozmos'taydı. Biliyorsun ya, bu lokantaya da giderdik. Aklıma gelen planı düşünürken yapmaya başladım. Doğru Galata'ya indim. Eskicilerden kaba bir elbise aldım. Sonra bir de kasket. Odama döndüm. Kıyafetimi değiştirdim. Boynuma mavili beyazlı bir ipek mendil bağladım. Dolabın aynasında kendimi tanıyamıyordum. Tam bir palikarya olmuştum. Nasıl güzel Rumca bildiğimi elbet hatırlarsın. Evet, bir sene beraber yaşadığım Rene Misyon'un yadigarı. Halbuki mekteplerde on sene içinde o kadar uğraştıkları halde öğretemezler. Zavallı terbiyeciler bilmezler ki dünyanın en mükemmel lisan öğretmeni aşktır. Ecnebi lisanı için usul kadındır. Çince mi öğrenmek istiyorsun? Hemen bir Çinli kadın bul, sev. Üç ay sonunda elli beş senede grameri tamamlayan bu meşhur lisanı bülbül gibi şakırsın. Kozmos'un mutfağına indim. Aşçı kır bıyıklı, bodur bir Rum'du. Rumca yanında boğaz tokluğuna çıraklık etmek istediğimi söyledim. Burun kırın etti. Kendime Atina'dan yeni gelmiş bir işsiz süsü veriyordum. Vatanperverlikten, milliyetperverlikten bahis açtım. Sonra çıkardım, eline yirmi beş lira toka ettim. Yumuşadı. Fakat sen işten anlamazsın dedi. Anlarım. Hiç lokantalarda çalıştın mı? Yalan söylemedim. Hayır. Yalnız evlerde aşçılık ettim. O halde çok acemisin. Lokanta yemekleri başkadır dedi. Öğrenirim. Haydi bakalım. Soyundum, önlüğü taktım. Ustamın gözüne girmek için gayet güzel bir kız kardeşim olduğunu, burada yer bulursam onu da getireceğimi söylüyor, yalanları dallandırıyordum. Üç tane kara kuru küçük Rum çocuğu pirinçleri ayıklıyorlar, zerzevatları doğruyorlardı. Mutfak karanlıktı. O kadar pisti ki. Mahiyeti tayin olunamayacak derecede karışık bir ekşilik insana nefes aldırmıyordu. Ben gösterilen işleri yapıyor, sabah akşam karnım tıka basa doyacağı için ayda açıktan doksan lira kâr edeceğimi hesaplıyordum. Yemekler filan hazırlandı. Saat on biri geçiyordu. Acıkmıştım. Ustanın çocuklardan birisine para vererek peynir üzüm aldırmaya gönderdiğini gördüm. Şaşa kaldım. Acaba perhizde miydi? Sordum. Usta hasta mısın? Yok. Niye peynir üzüm aldırıyorsun? Yemeğe. Burada yemek yok mu? Buradaki yemekler yenir mi? Patron aşçılarına yemek vermez mi? Verir ama kim ver?
Yine bir şey anlamadım. Usta kır bıyıklarının altından siyah çürük dişlerini gösteren geniş bir kahkaha ile güldü. Masumiyetim hoşuna gidiyordu. İstediğin yemekten al, ye. Daha senin bir şeyden haberin yok. Yarın bakalım yiyebilir misin? Hala anlamıyordum. Onunla beraber biftekten, pilavdan yedim. Ağzımı silerken usta benimle Atina'ya dair konuşmaya başladı. Lafı döndürdüm, dolaştırdım, mutfağın sırrına getirdim. O söyledikçe gözlerim açılıyor, kristal arjante kapların içinde kasapların satılmayı kalan, kokmaya bir karış kalmış mallarıydı. Patron piyasa fiyatından yüzde yetmiş noksanına bunları topluyordu. Zerzevatlar da böyleydi. Yağlar piyasa fiyatından beş defa az bir parayla alınıyordu. Bu nasıl olur dedim. Yağlarımız sahici yağ değildir ki, dedi. Ayrı bir fabrika vardır. Lokantalara mal verir. Bu fabrika kapısından bir dirhem süt, bir dirhem et girmeden yüzlerce okka yağ çıkarır. Ama neden yaparlar? Bilmem. Bu onların sırrı. Fakat mideyi zat yağı gibi bozar. Her sabah yemeğinde büyük büyük lokmalarla yuttuğum nefis omletleri hatırladım. Ya yumurta dedim. Güldü. Gel diye beni mutfağın nihayetindeki kilere götürdü. Elektrik düğmesini çevirdi. Birden parlayan aydınlık içinde birçok çuvallar, gaz tenekeleri, fıçılar gördüm. Bu tenekelerden birisinin kapağını kaldırdı, gösterdi. Sarı yağ gibi bir madde idi. İşte omletlerin yumurtaları. Aa, evet, bunlar ne? Sözüm ona yumurta işte. Balıkçılar hayırsız adadan martıların filan yumurtalarını toplarlar. Kırıp kırıp teknelere doldururlar. Getirip lokantalara toptan satarlar. Vay! Akşama kadar hemen hemen sanatın yarı esrarını bana anlattı. Lokantacılıktan maksat el alemi doyurmak değil, kendini doyurmaktır diyordu. Havyara varıncaya kadar neden yapıldığını öğrendim. Okkasını sekiz on liraya yediğim o nefis havyarlar meğerse hep öküz dalağından yapılırmış. Hele bir portakal şurubu reçetesini tarif etti. Kavunların çürük tarafı çıkarılıp sıkılacak, bu koku için. Helvacı kabağının kabukları renk için, biraz da asit. Sonra alabildiğine su babam su. Tatlılar için münhasıran sakarin kullanıyorlarmış. Maydanozlar, salatalar, yönü önümüze ne gelirse bizim zannettiğimiz şeylerden pek başka, pek hasis maddelerden yapılıyordu.
Pekala usta dedim. Bu kadar fena zahireyle bu kadar lezzetli yemek nasıl yapılıyor? Bu da bir sırdır diye güldü. Sonra onu öğretti. Ah keşke yalnız bu sırrı öğren- öğrenmeseydim. Bir kumanda verdi. Etrafına bak. Bir göz gezdirdim. Tabaklar, satırlar, bıçaklar, hasılı bin türlü alet edevat, kıyma makineleri, tazyik kapları. Belki ev mutfaklarında olan bir şey yoktur. Onu bul bakayım. Aradım, aradım, bulamadım. Ev değil, saray mutfağı bile alet edevatça buranın yanında fakir kalırdı. Ben düşüne düşüne bakarken usta sabredemedi. Sanatın sırlarını acemi bir çırağa ifşa etmekten doğan bir neşeyle güldü. Sabun be dedi. Hakikaten ortada hiç sabun yoktu. Sonra buranın yemeklerindeki meçhul tadın, hani evlerde bir türlü verilmeyen tadın korkunç esrarını söyledi. Kaplar hiç yıkanmaz. Eski yemeğin artığı yeni yemeğe karışır. Bu işte bir nevi mayadır. O tat buradan gelir. Ertesi gün ayda bana doksan lira kar getirecek işime gitmediğimi söylemeye gerek yok sanırım. Servetçiğim o vakitten beri beni davet ettiğin Abeille Dor'a da davet veda ettim. Annemin köşküne geldim. Şimdi Sudanlı dadımın pişirdiği temiz yemekleri yiyorum. Fakat bunlar hakikat kadar tatsız. Ah ne olurdu yine karanlık içinde yaşasaydım. Oburluk cennetinin içinde. Artık İstanbul'da bir işim oldu mu, gündüzleri sadece zeytin ekmeğe kanaat ediyorum. Çünkü Kosmos'un mutfağı hayalimdeki o şairane, o temiz, o masum mandıraları da berbat etti. Vallahi peynir bile yiyemiyorum.